Onlar giriyor içeri güzel bir şekilde. Şifa büyüsü atalım mı? Atalım mı şifa büyüsü? Atalım. Sıkıntı olmaz zaten. Fazla şifa büyüsü göz çıkarmaz.
Baby, I want you to know.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle sıfırdan köy biraz on bire yolculuk serimizin evet e, yirmi ikinci bölümünden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Yine uzun bir aradan sonra çekmek kararı aldım çünkü elimde video konusu yoktu diyebilirim. Yani diğer e, bir tane birkaç tane var tabii video konusu da onları da çekmeye biraz üşendim diyebilirim arkadaşlar. O yüzden bu seriyi çekmeye devam ettim arkadaşlar. Yani bu seriyi aslında hep çekmem gerekiyor ama gerçekten zaman olmuyor, bu seriye girmeye üşeniyorum hatta. Baksanıza her zaman video yani e, bu bu e, bu hesabı girerken her zaman video açıyorum. Bakın saldırı gününde en son video çektiğimiz zaman zaten on dört gün önce arkadaşlar. En son e, zaten o zaman savaş yapmıştık. <laughs> Yani o zaman da video çekmiştik arkadaşlar. Hemen şunları toplayalım. E, zaten direkt altın ve iksir sayısı bayağı bir artacaktır. Şurada da şunu alalım. Bu arada bunlar her bölüme girdiğimde kırk elli tane çıkmış oluyor. Gerçekten bayağı bir fazla. Bu arada burada güncelleme gelmiş. Bunları falan bakmamışız zaten bu hesapta daha. Evet, e, bu sıfırdan köyünden son bir yolculuk serisinin gerçekten çok fena takipçileri var. Yani her attığım videonun altına abi sıfırdan köyünden son bir yolculuk nerede kaldı diyorlar. Yani çünkü on dört on beş gün geçtikten sonra atmak gerçekten beni çok üzüyor. Çünkü arkadaşlar yani bu serinin gerçekten çok büyük hayranları var. Benim Clash of Clans Y B J kanalında e, acayip seviliyordu bu seri. Yani her attığım bölüme bin beş yüz iki bin like geliyordu. Yani ben beş yüz like gelirse devamı gelecektir diyordum. Adamlar direkt iki bin like, bin beş yüz like atıyordu böyle. Tabi bu kanalda o kadar like beklemiyorum. Çünkü kitle az yani. Diğer kanalda elli bin abonelik, neredeyse elli bin abonelik, e, bir abone sayımız vardı. Gerçekten bayağı bir hayranları vardı bu serinin. Ondan dolayı çok fazla like geliyordu ama şimdi o kadar like geleceğini düşünmüyorum. Daha kaç bin kişiyiz? on üç bin kişiyiz. Bugün on dört bin olamayız ama yaklaşırız yani. on dört bin aboneye yaklaşırız. Yarın oluruz gibi gözüküyor. Burada da taş kutusu çıkmış. Evet, e, bunları toparlayalım. Biraz sıkıcı geçiyor ama bu arada da derdimi anlatmış oluyorum. <laughs> Şunları da toplayalım. üç inşaatçı da sıkıntılı ya. Kardeşim bu taşları harcamasaydı çoktan almıştık. Neyse dört yüz elli yani, e, bin iki yüz elli kupaya çıktığımız zaman zaten dört yüz elli taş verecek bize. Oradan zaten direkt alırız biz. Ya yakın bir zaman içinde, e, onun videosu gelecek. Ama bu bölümde üşeniyorum gerçekten yapmaya. Evet. Bas. Bu arada ordumuzda biraz değişiklikler var. Zaten geçenki bölümde basmıştık bunları. Normalde hep okçu barbar yapıyordum. Bazı arkadaşlar diyordu ki abi, e, kardeşim, e, sıkılıyoruz bunlardan. Okçu barbar artık yapma. Biraz da farklı saldırılara geç. Dev mev yap falan filan yazıyorlar. Ben de kırmamak adına gittim bunu diğer iki bölümde <laughs> yani bir on beş gün önce böyle bir ordu basmıştım.
<laughs> O da daha yeni aklıma geldi. Şunları gördükten sonra tabii yani e, şimdi ondan önce aklıma gelmedi tabii. Bunları görünce herkesin aklına gelmiştir tabii. O videoyu izleyen herkesin aklına gelmiştir. Ben de videoyu çek- zaten çeken olduğum için aklıma gelmemesi mümkün değil, değil mi? Evet, bunları da basalım böyle. Güzel, tamam. Şimdi bunlar çıkıyor. Hadi gülüm, hadi gülüm. Videonun yarısı bunlarla geçiyor. Çünkü zaten altında iksir neredeyse fullenmiş arkadaşlar. Yani inşaatçılarımızı karşılayacaktır diye düşünüyorum. Neler kalmıştı zaten, birkaç şey kalmıştı. Onlara şunları temizlikten sonra bakacağız zaten arkadaşlar. Bu arada gerçekten sizden bir şey rica etmek istiyorum. Bana seri fikri önerin. Gerçekten bana seri fikri önerin. Gerçekten e, fikirler biraz tükendi diyebilirim arkadaşlar. beş altı günün daha fikri var tabi. Onları da yarın çekeceğim. Şu an biraz geç saat olduğu için şimdi çekemeyeceğim. Bunu hemen e, atacağım. Yani çekeceğim, montajlayacağım, YouTube'a atacağım. O yüzden e, bu akşam daha fazla çekemeyeceğim. E, sizden ricam bana bir video fikri bulun. Hem sizin istediklerinizi yapmış oluruz, hem de video fikri olmuş olur arkadaşlar. Çünkü e, elimde beş on tane falan kaldı arkadaşlar. Kısa bir kesinti oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. En son ne diyordum? Bana video fikri önerin diyordum. beş on tane video fikri var zaten elimde. Ama onları daha çekmedim. Ee, tabi onlar bittikten sonra daha video fikri bulmam için de bana yardım etmenizi istiyorum arkadaşlar. Video fikri önerin. Evet, en son bunu demiştim. Yine tekrarlamış oldum. Çünkü e, videoyu kesmek zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi bu ikisi kalmış zaten. Tamam, bunları da bastık. Neler kaldı bizde? Ha, bu arada duvarlar çok düşük arkadaşlar. Duvarları da e, bundan sonraki bölüm yaparız. Şu yanındaki şey düştü. Dur dur şunu koyayım bir dakika. Biraz gıcırtı gelebilir. Şunu koy koy, tamam. Ha, tamam, neyse. Şimdi e, duvarları yapacağız ama onlar bir dahaki bölüme falan olacak. Şunları yapmamız lazım. Ama şimdilikten yapamayız. Onları da ayrı bir bölüm olarak yapacağız. Şimdilik sadece e, bu elimizde olan şeyleri bitireceğiz. E, tamam, elimizde yapacak bir şey kalmamış zaten. Bu max. Buna max. Bir dakika bakalım da bir. Tamam, max. Bu dört. Bu da max. Bu da dört. Bu da max. Bu max mı? Bu da max'mış. Bu zaten max olur. Bu da max mı? Evet, max. Okçu kuleleri bu da yedi, bu da yedi, bu da yedi. Evet. O zaman okçu kuleleri de max'mış arkadaşlar. Neler kalmış? Bir tane bu kalmış. Başka bir şey kalmamış abi. Hemen bunu basalım. Ha, başka ne kalmış? Bunlar kalmış. O zaman ne yapacağız? Şimdi şunlar max mı? Evet, bunlar max arkadaşlar. Ee, sadece şu ikisi kalmış. Bunlar max mıymış? Evet, bu değil. Ondan sonra şu, şunla şu, bununla bu. Bir de küçük tuzaklar kalmış arkadaşlar. Bir de duvarlar kalmış. Yani köy binası beşi yok altıyı fulllememize az kaldı. Şu duvarlar zaten iki üç günlük iş. Uğraşsam direkt yaparım aslında ama Biraz yoğun işlerim olduğu için yani sürekli video at, montaj, video at, montajda yaz da geliyor arkadaşlar. Yaz geldiği için her gün iki tane video atacağım için biraz yoğun olacağım arkadaşlar. Çünkü her gün iki tane video gelecek. Bir tanesi saat on ikide gelecek. Bir tanesi saat on dokuz otuz, yani saat yedi buçuk arkadaşlar. Yani bir tanesi e, öğlen on ikide, bir tanesi de yedi buçukta gelecek arkadaşlar. Yani oruçlu olduğunuz zaman, yani ben de oruç tutacağım ama e, akşam çekeceğim videoları. Yani saat sekiz zaten kaçta ezan okunuyor? Saat sekizden sonra çekeceğim için arkadaşlar saat sekizden sonra çekeceğim. Ondan sonra onları o gün montajlayacağım. Ve ertesi gün saat on iki ve yedi buçuğa hazırlayacağım. Siz de oruçlu olduğunuz zaman e, canınız sıkıldı yani. Çünkü oruçluyken yapacak bir şey bulamıyorsunuz. Giderseniz videolarımı izlersiniz. Ben de sizin yorumlarınızı okurum ve izlemiş olurum. Yani ben, benim de yapacağım bir şey yok. Çünkü oruçlu olduğumuz zaman ben de gidip YouTube'da videolar izleyeceğim. Ben de gideceğim böyle bir şeylere bakacağım. Sizin yorumlarınızı okuyacağım, cevaplamaya çalışacağım. Bir şeyler yapacağım. Planlarımız var işte arkadaşlar. Okul da bitiyor. Çok güzel olacak. Hayırlı olacak bakalım inşallah. İnşallah planlarımızı yerine getiririz işte bakalım. Şimdi bunu basalım o zaman. Ya da bir dakika. Başka ne basabiliriz ki? Şunu basabiliriz de bu <laughs> yedi yüz bin abi. Bunun gerek yok. Tamam, buna basalım. Bunu da basalım arkadaşlar. Duvar basardık da neyse kalsın. Şimdi bir savaş yapalım o zaman. Videoyu böyle sade bitirmeyelim. Bir tane de eğlenceli bir savaş yapmaya çalışalım arkadaşlar. Çünkü oynuyoruz bölümünü. Yani bu sıfırdan köy binası on bire yolculuk bölümünde her girdiğimiz zaman ordumuz neredeyse hazır olmuş oluyor. Benim de yapacak bir şeyim kalmıyor yani. <laughs> Direkt basıyoruz. Ondan sonra bir tane de eğlencesine savaş yapıyoruz. Canınız sıkılmasın diye. Bu son iki üç gündür video at-, attığım videolar bayağı bir kısa oluyor arkadaşlar. Çünkü üç gündür köydeydim arkadaşlar. üç gündür köyde olduğum için ee, onları e, köye gitmeden önce hazırladığım için onlar kısa oldu arkadaşlar. Ama bu bölümde kısa olacak. Çünkü yapacak bir şey yok arkadaşlar bu bölümden. Evet. Ganimet çıktı arkadaşlar. iki yüz altmış sekiz bin altın. O zaman bir dakika eve gideceğiz. Şu ben bir tane inşaatı iptal edeyim de duvar basacağım. Evet. Şimdi şöyle. Bir dakika nasıl bir şey yapsak. Neyse abi şöyle bir e, girelim. Şöyle. Bir daha şöyle atalım. Barbarları atalım arkadaşlar şu şekilde. Dört parmakla atıyorum. Elimi yanlışlıkla tabletin camına vurduğum için böyle tak tak sesler çıkıyor olabilir. <laughs> İnsanlık hali. <laughs> Tamam, bunları da attık. Orası zaten alacaklar arkadaşlar. Ben de şuradan hem şuradaki iksir deposunu hem de madenleri hepsini almaya çalışacağım oradan. Zaten iksir çok önemli değil bizim için. Ama ve lakin alalım. Yani bir e, bize bir zararı olmaz sonuçta. Şimdi fazla mal göz çıkarmaz diyelim. <laughs> Öyle bir laf vardı galiba. Fazla mal göz çıkartmaz. Tamam. Onlar giriyor içeri güzel bir şekilde. Şifa büyüsü atalım mı? Atalım mı şifa büyüsü? Atalım. Sıkıntı olmaz zaten. Fazla şifa büyüsü göz çıkarmaz. Fazla ganimet göz çıkarmaz. <laughs> Bunun gibi şeyler uydurdum şimdi. Evet, orayı alsınlar da güzel bir şekilde iksir de almış olalım. Bayağı bir altın aldık zaten. Altının yüz altmış yok yüz yetmiş binini aldık şu anlık.
Fena değil, fena değil. Şimdi bunlar da burayı alacak. Dev orayı oyalarken okçular da iksirden birazcık ee, tadını alıyor işte. Her neyse öyle bir şey. <laughs> Şimdi orada zaten okçulara vuramayacaktır. Ama çok sıkıcı geçiyor abi ya. Ne yapalım, şöyle mi yapalım, bir dakika. Vurabiliyor muymuş ona bakalım da bir. Vurabiliyor muymuş, vurabiliyormuş, tüh. Neyse çok önemli değil zaten. Bu arada yukarıda sesler geliyor bizim <laughs> yukarıdaki komşudan sesler geliyor. Allah Allah, oradan nasıl buraya ses geliyor anlayamadım ki. Şimdi şifa atalım bir tane. Bu sefer yine e, değişik bir ordu deneyeceğiz bir dahaki bölüme. Buradan balon basalım. <laughs> Değişik değişik şeyler yapalım ya. on tane balon olsun. Ondan sonra okçular olsun. Sonra biraz da e, duvar kırıcı olsun. iki üç tane daha basalım. Barbar basalım gerisinde. Evet şöyle bir dakika, yüz elliyi tamamlayalım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Bu arada videodayım diye attık ve savaş başlatalım. Hala e, klanımız dolu muymuş bilmiyorum ki. Savaş başlatamıyoruz böyle, o zaman savaşa girmeyen kişileri bir çıkartalım. Ee, şunu da çıkart. Arkadaşlar burada kupası olmayan kişileri çıkartıyorum. Aa, şu yanlış kişi çıkarttım. E, çünkü onlar e, aktif olan kişiler olmadığı için şey yapıyoruz, evet. Burada hala e, aktif oyuncular varmış. Vay anasını. elli elli dolu hala ve hala dolu. Savaş istatistikleri: kazanılan yedi, kaybedilen on dört, beraber sıfır, toplam yirmi bir. Vay be, böyle bir özellik de gelmiş. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Daha fazla sıfırdan köy binası on bire yolculuk serisi gelmesini istiyorsanız demeden önce şunu bir iptal edelim arkadaşlar. Duvar basacaktık. Unuttuk ya. Bas. Bas. Abi yukarıdan acayip ses geliyor ya. Bu e, komşular ne yapıyor böyle? Size inşallah gelmiyordur sesi. Geliyorsa gerçekten çok itici bir sesi yani. Bunu arka plandaki fon müzikle kaldırmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, duvarları da bastık. Tamam, bunu da basalım. Videoyu öyle kuru kuru bitirmedik. Bir dahaki bölüme de bayağı bir altın seviye duvar basarız diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, tekrardan bu bölümün de burada sonuna geldik diyelim. Daha fazla sıfırdan köy binası on bire yolculuk serisi gelmesini istiyorsanız sol aşağıda bulunan değil, bu sağ aşağıda bulunan like tuşuna basabilirsiniz ve sol aşağıda bulunan kırmızı butona basarak da son attığım her videodan haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.